Arkadaşlar, bir önceki dersimizde Mongo Database'i kurduk. Şimdi bu dersimizde de Python ile Mongo Database'i konuşturacağız. Yani ikisinin birbiriyle anlaşması için gerekli olan kütüphaneyi kuracağız. PyMongo bunun adı. PyMongo, Mongo Database'in resmi Python sürücüsüdür. Yani driver'ıdır. Basitçe söylemek gerekirse Python kodunuzun Mongo Database sunucusuna bağlanmasını, sorgu göndermesini ve sonuçları almasını sağlayan bir kütüphane. Onu kurmamız gerekiyor. Kurulum yaparken ben burada sanal ortam kuracağım. Size de tavsiyem sanal ortam kurarak her projenizi yapın. Visual Studio Code'u açtım. Masaüstümde Mongo Database projesi isminde bir klasör oluşturdum. Daha sonra File, Open Folder diyerek klasörümü buraya bağladım. Daha sonra terminale gidiyorum ve New Terminal diyorum. Arkadaşlar, terminali çalıştırdığınızda direktmen PowerShell ile gelecektir. Ben burada sanal ortamı çalıştırırken hep bir hata alıyorum. Onun yerine şuradaki ok tuşunu tıklıyorum ve burada Command Prompt diyor. Bunu tıklayalım arkadaşlar ve C M D'yi açalım. Şu PowerShell'i silelim. Bakın C M D yazıyor artık. Buradaki terminalden ben devam edeceğim. İlk başta sanal ortamımı kuruyorum. Python tire m venv sanal ortam ismini veriyorum. Daha sonra Enter'a bastım. Sol tarafa dikkat ettiyseniz sanal ortamım kuruldu. Şimdi arkadaşlar sanal ortam eğik çizgimizi veriyoruz. Script aktif nokta bat uzantılı dosyamızı çalıştırıyorduk. Enter diyorum arkadaşlar. Fark ettiyseniz bakın sol tarafta sanal ortam yazarak sanal ortamıma geçiş yaptım. Şimdi arkadaşlar buraya PyMongo kütüphanesini kuracağız. Onu nasıl yapıyorduk? Pip ile. Pip install diyorum. PyMongo. Tabi burada A değil O olacaktı. Bu şekilde yazdım arkadaşlar. Pip install PyMongo. Daha sonra Enter'a basıyorum ve kurulumunu başlatacağım. Belki siz kurarken arkadaşlar pip güncel değildir. Pip'i güncelleyin, ondan sonra kurulum yapın diyebilir dedi. Bakın şunu kopyalayalım.
Şuraya yapıştırıyorum ve ilk başta pip paket yöneticisini güncellememi istedi. Onu bir güncellesin, ondan sonra Mongo Database'e bir daha bakalım. PyMongo'ya pardon. Şimdi tekrardan bizim kodumuz neydi? Pip install pymongo. Bunu tekrardan çalıştırıyorum arkadaşlar. Zaten kurulu. Arkadaşlar PyMongo'yu kurduk. Kurulum tamamlandı. Artık Python projelerimiz PyMongo Database ile konuşabilecekler. Yani aralarında iletişim sağlayabileceğiz. Şimdi burada duralım. Bir sonraki dersimizle devam edelim.